Taklit aslında bir kalkan gibi bir savunma refleksi. Kul aslında meylediyor o yöne. Yani ortamda bulduğu şeye kendisi de meyilli. Yanlış ama benden öncekiler de yapıyordu. Ben de onlara uyarak aynı yanlışı yapıyorum. Ve dolayısıyla ben de bundan keyif alıyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ama ilk yapan düşünsün, sanki sorumluluk ona kalacakmış gibi. O bakımdan taklit düşüncesi içerisinde, taklidin içerisinde şuursuz, istemsiz, farkındalığı olmayan kitleler değil, bilinçli kitleler var. Fakat kendilerini sadece uymaktan ibaret bir davranış sergiliyormuş aymazlığı içerisinde sergiliyorlar. Ve bunun arkasına sığınıyorlar ki kendilerini belki bununla aklarlar. O yüzden dediler ki biz bizden öncekilerin yaptıklarını yapıyoruz. Hazreti İbrahim aleyhisselam baktı hallerine, dedi: "Hel yesma'unakum iz ted'un?" Bunlar şimdi siz sesleniyorsunuz ya bunlara, bunlar sizi işitiyorlar mı? Hel yesma'unakum iz ted'un ev yenfa'unakum? Size bir yarar sağlıyorlar mı? Ev yadurrun? Yahut size bir herhangi bir zararları var mı? Bu yaptıklarınızın, bu tapındıklarınızın size bir işitmeleri söz konusu mu? Bir yararı sağlamaları, ne yapıyorsunuz siz? قَالُوا بَلْ وَجَدْنَا آبَاءَنَا كَذَٰلِكَ يَفْعَلُونَ. Dediler ki hayır, yani biz babalarımızı böyle bir yapar bulduk, o yüzden yapıyoruz. Yani bizi duyduklarından değil, bize bir yarar sağlayabildiklerinden de değil. Babalarımız böyle yapıyordu, biz de o yüzden böyle yapıyoruz. Bunlar şimdi Allah'ın huzuruna çıkarıldıkları zaman onları bir görsen birbirleriyle onlar münakaşa edecekler orada. يَقُولُ الَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا. Toplumun alt katmandakiler öndekilere dediler ki لَوْلَا أَنْتُمْ, siz olmayaydınız siz, لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ, biz müminler olurduk. Bizim, bizim bütün suçumuz size uyduk. O yüzden siz olmayaydınız biz müminler olurduk. Bu taklitçilerin savunması. Biz uyduk başkalarına. İnna ata'na sâdetena ve kubara'ana. Biz efendilerimize uyduk. Sadatımız, büyüklerimiz, efendilerimiz. Ve kubara'ana feadallûna sebîlâ. Onlar bizi yoldan çıkardılar. Biz sadece onların dediklerini yaptık. Suçumuz bu mu? Onlar bize doğrusu bu dediler. Şöyle yapmanız gerek, böyle yapmanız gerek dediler. Uyduk onlara. Dolayısıyla Allah'ın huzurunda bu süreçlerin yanlış olduğu ortaya çıkınca Dediler ki kendilerine uydukları kimselere, siz olmayaydınız biz müminler olurduk. لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا. O zaman müstekbirler, önden gidenler, elebaşları dediler ki bu tabi olan kitlelere, uyan kitlere, kitlelere mukallit, taklit ile önceleri, ataları, yöneticileri, önderleri taklit eden ve varsa bir yanlışı suçu onlara yükleyen dev kalabalıklar bunlar. Onlara önden gidenleri, yöneticileri, uluları, ataları neyse onlar dediler ki اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ. Bu can alıcı soruyu onlara sordular. Hidayet size geldiği halde biz mi sizi hidayetten alıkoyduk? Biz mi sizi hidayetten uzaklaştırdık? Çünkü Allah üsttekine de, alttakine de, yandakine de herkese hidayeti ulaştırıyordu. Cenab-ı Hak yönetilenlere de, Ammar'a da, Yasir'e de, Ebu Cehil'e ulaştırdığı gibi Mus'ab'a da, Umeyr'e de, zenginine, fakirine Cenab-ı Hak hidayeti, hakkı, hayat nasip ettiği, yani gerçeği Allah Azze ve Celle yaşattığı herkese ulaştırıyor. Bunu Cenab-ı Hak garantisiyle yapıyor. Biz kesinlikle bunu yapacağız dedi ve yapıyor. Dolayısıyla dönüp onlara dediler ki Allah size hakkı ulaştırdı da, Kur'an'da sıklıkla Cenab-ı Hak söylüyor. قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden basiretler size geldi. فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا. Görmek isteyen kendisi için, görmezden gelen o da kendi aleyhine. Yani sorumluluk kişinin kendi üzerinde. Şimdi ister başkasına uyar, ister şunu yapar, ister bunu yapar ama biz onun gerçeği bilmesini sağlıyoruz. Birine uyarak yanlışa uyduğunu bilsin de uyarak gidiyormuş gitsin. Ama yanlış olduğunu bilsin ki sorumluluk üzerinde olsun. Şimdi bunu bilen yöneticiler, önderler, müstekbirler, elebaşları neyse dediler ki hele durun, siz size hak geldi de gerçeği gördüğünüzde sonra biz mi sizi gerçekten saptırdık? اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ. Size hidayet gelmişken biz mi sizi hidayetten saptırdık? Siz de doğrusunun ne olduğunu biliyordunuz. Bize uymanızın sebebi şu halde Bizim sizi çağırdığımız şeyin sizin de işinize yarıyor olması, sizin de hoşunuza gidiyor olması. O yüzden bize uydunuz. Şunun doğrusunu söyleyin. Suçu bize atarken suçun farkında değil miydiniz? اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ. Sonra nasıl bitirdiler? بَلْ كُنْتُمْ مُجْرِمِينَ. İşin doğrusu şu, siz de mücrimler idiniz. Cürmü kendiniz işlediniz. Biz çağırdıysak siz de öyle, yani hiçbir akletmesi, temyizi olmayan, gerçek yanlış ayırt edemeyen bir sürü gibi mi uydunuz? Hayır. Allah size gerçeğini yanlışını ayırt etmenizi sağladı. Fakat buna rağmen uydunuz çünkü hakkı sahiplenecek yüreğiniz olmadı. Zaten işinize de gelmedi. Bizim kitlelerimize katıldınız, hep beraber bu yolda olduk. Biz önde, siz arkada ama hepimizin iradesi aynı istikamette. Aynı cürmü işler olduk.